Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, daha önce biliyorsunuz ekonomik klavyelerden incelemeler yapmıştık. Gördüğünüz klavyede 120 lira civarındaydı. Ekonomik olduğu için mekanik klavyeler, mekanik tuşlu klavyeler değil bunlar. Ucuz modeller. Mekanik klavyeler 350, 400, 500, 600, 1500 liraya kadar çıkabiliyorlar. Bu klavye biraz daha sağlam yapısıyla ön plandaydı. Mouse klavye seti sadece 70 liraydı. O kadar ekonomik ki uzun süre kullanımlarda rahatlı olsun, biraz geride kalıyor. Parmaklarınızı yoruyor yani. Daha güzel tuşlara sahip, kullandıkça da biraz şöyle keyif aldığınız bir klavye olsun istedim artık. Bence bunu hak ettim. Yani neredeyse 6 yıldır YouTube'da videolar yapıyorum. Doğru düzgün bir klavye hiç almayı düşünmemiştim. Buna çok da gerek duymamıştım açıkçası. Fakat artık zamanı geldi diye düşündüm. Epeyce bir araştırma yaptıktan sonra almaya karar verdim. Yani 300 lira, 400 lira, 500 liralık modellere de baktım. Fakat mekanik klavyeleri sevmiyorum. O yüzden membran tercih ettim. Biraz daha tuşların araları daha kapalı, yükseklikleri daha düşük, sesleri daha düşük. Yani genel kullanıcı için aslında bence mekanik klavyeler değil de bu membran klavyeler daha önde diye düşünüyorum. Ergonomik tasarım ve tuş başlıkları. Gökkuşağı aydınlatması var. RGB yok. Böyle karışık aydınlatma yok. Gökkuşağı aydınlatması var. Hızlı kontrol için kısa yol tuşları var. Burada bir ejderha simgesi var. Simgeyi tuşlayıp işte ses kısma, ses açma gibi fonksiyonları yapabiliyoruz. Yine su sıçramalarına karşı dayanıklı. Oyun tabanlı lastik, yani ön kısımda fazlaca lastik var. Anti-ghosting özelliği var, yani gölgelenme önleme. Bu da oyuncular için önemli bir artı. Kullanıcıların yorumlarına göre aldım bu klavyeyi. Bunu da belirteyim. Bugüne kadar hiçbir sponsorlu ürün incelemesi yapmadım. Aldığım tüm ürünler ya eşe dosta topladığım, ya kardeşlerimin aldığı ya da kendi aldığım ürünler. Bunu belirteyim. Kadifemsi bir tuş yapısı var. Malzeme yapısı çok güzel. Ağırlığı 800 küsür gramdı. Hemen onlara da bakalım teknik detaylara. Destek bölümünde indirmeler sekmesine geldiğimizde neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok. Maalesef bir üst modelde MSI bir anakartınız varsa çok güzel kontroller yapabiliyorduk. Fakat bu modelde böyle kontrolcüye gerek yok. Zaten her şeyi tuşlarla halledebiliyoruz. Yani renklendirmeyi. Ben RGB'yi sevmiyorum açıkçası. Orta yaşın üzerindeyim. Fakat RGB Seviyorsanız bir üst modeli de tercih edebilirsiniz. GK30 var. O model tabii ki fiyat biraz daha yüksek. 12 tuş gölgelenme önleme özelliği var. 866 gram ağırlığı var. Yani 1 kiloya yakın neredeyse, 120 gram eksik. 12 milyondan fazla tuşların tıklama ömrü var. Mükemmel bir rakam bu. 12 milyon. 1.8 metre, yani 2 metreden bir karış kadar kısa kablosu var. Membran olduğunu burada belirtilmiş. Çarşaf çarşaf tüm dillerde. İstediğimiz kadar deşelim ama başka da bir şey yok. Yani tuşları çıkarmak için herhangi bir aparat bu modelde çıkmadı. Diğer modellerde vardı. Evet, oldukça yumuşak, silikonsu 3 tane ayak var. En çok tuşlanan kısım. Gördüğünüz gibi. Bu çok iyi düşünülmüş. Arka kısımlar yine hafifçe bir yumuşak, kadifemsi. Göz alıyor mu? Hayır. Şu anda göz almıyor. Bakın o da neredeyse tamamen karanlık. Monitörü de kapatıyorum. Hani göz alıp almadığına bakacağım ama şu anda göz almıyor. Çok güzel düşünülmüş. Çok güzel tasarlanmış. Tuşlar yüksek değil. Yani çok yüksek değil. Mekanik klavyeler gibi yüksek değil tuşları. Tam da istediğim gibi. Evet, bu klavyeyi seveceğim. Enter tuşu büyük gördüğünüz gibi. Bazı modellerde küçük, sevmiyorum onları. Ben biraz da alışkanlık bu tabii. Şimdi şu ışığımızın fonksiyonlarını bakın, şurada bir ejderha var. Yalnız evet, göz almaması, parlaklık seviyesi, tuşların çok net görünmesi her şeyle güzel olmuş. Şöyle sırayla bir geçelim. Aklınızda birçok soru olabilir. Siz de görün. Multimedya tuşları da var. Daha yakından göstereyim size. Evet, şöyle. Tuşların yüksekliği çok yüksek değil. Artık şu ışığımızı açalım değil mi? Peki önce şu aydınlatmayı görelim. Ejderha tuşuna basılı tutuyorum. Aşağı aşağı ve kapattım. Ejderha tuşuna bastım. Yukarı yukarı okuyla parlaklık ayarı da yapabiliyorum. 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3. 4 tane yok. 3 tane parlaklık ayarımız var. Bu 1 diyelim. 2, 3 ve kapatıyoruz.
Evet, daha böyle kısık olduğu zaman tabii tuşlar biraz daha zor fark ediliyor. Bence şu 2 numara iyi. Güzel olmuş, çok dengeli olmuş ışık ayarı. Medya oynatma tuşları var. Durdur, başlat, ileri sar, geri sar gibi. Ejderha simgesini basılı tutuyoruz. Şuradaki ins tuşuna bastığımızda nefes alıp verme ve sabit yanma açılıyor. İstersek de tamamen kapatıyoruz. Şu an kapattık. Evet. Bu klavye benim için çok yeterli oldu. RGB sevmiyorum. Böyle cafcaflı, hareketli, dikkat dağıtan tabii ki aydınlatmaları sevmiyorum. Aydınlatması çok güzel. Tuşların hepsi net bir şekilde görünebiliyor. Yine burada oda ışığına göre örneğin gün ışığında biraz daha fazla açmanız gerekebilir buradaki ışığı. Biraz daha kapalı bir ortamdaysanız, karanlık bir ortamdaysanız ışığı kısabiliyorsunuz. Ve gökkuşağı aydınlatmamız bence hoş olmuş. Malzeme yapısı, tuş yapısı, tuşların kadifemsi olması güzel olmuş. Sevdim bu klavyeyi. Söylediğim gibi mekanik klavyelerin tuşları çok yüksek, çok ses çıkarttığı için bir türlü sevemedim. Çok güzel. Evet, kesinlikle çok güzel. Mekanik klavyeler veya mekanik hissi klavyeler kullandım. Takır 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 fena yani. Sanki odada beygir geziyor. Sevenler de kızmasın yani. Bakın çok yaklaştırdım mikrofonu. Çok yakın şu anda. Diğer klavyeye bakalım. Pardon. Ya diğer klavyenin basım hisleri falan tabii ki bununla kıyaslanamaz. Çünkü birisi 120 lira, diğeri 286 lira. Yön tuşlarının şu ara boşluğu olsun, büyük enter tuşu olsun. Aydınlatması, yine medya tuşları, tuşlarının yapısı, yerde sağlam duruşu, tuşlarının çok yüksek olmaması, çok sesli olmaması, özetlemek gerekirse bu klavyeyi sevdim ben. Aklımda endişeler vardı. Fakat klavyeyi çok sevdim. İşte bu giriş seviyesi klavyeler var. Tabii ki bunların tuşları oldukça basit, içinde silikon parçalar var. Bakın en sağ köşede büyük harf, küçük harf ışığımız da var. Olmazsa olmaz zaten. Artık o da olsun.
Tuş karakterleri de hoş olmuş ya. Bu klavyeyi sevdim gerçekten. Evet, burada numlock ışığı da var. Gayet güzel. Tuşlar mekanik klavyelerde bayağı bir yüksek. Şöyle. Bir de bu hani evde beygir geziyor gibi takır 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 sevmiyorum ben. Sevenler de kızmasın şimdi. MSI'nin GK20 modelini de böylece incelemiş olduk. Herkese şiddetle tavsiye edebileceğim bir model olmuş. Yine bir sistem topluyoruz. 3150 liralık sistem toplamıştık. SSD de olursa 4250 lira gibi bir fiyata çıkacak bu sistem. Evet, katılan herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.